Geçmiş olsun Meryem Hanım. Seni yormadan birkaç cümle alabilir miyiz?
Evet, teşekkür ederim. Buyurun.
Neydi sorun, olay neydi? Kısaca.
Olay eşimden on yıldır ayrıyım resmen, yani resmiyetten boşandık. Ama sürekli beni tehdit ediyor. Sürekli öldürürüm, keserim. Dün de o bıçağı evden alıp yani planlı bir şekilde olarak geldi. Ve gelir gelmez de hemen üzerime saldırdı. Yani cezasının almasını istiyorum gerçekten, bizim kadınlarımız ölmesin.
Tehdit etmesinin nedeni ona geri dön Tehdit etmesinin nedeni nedir? Ona geri dönmeni mi istiyor, çalışmanı mı istemiyor, nedir?
Hiçbir yerde çalışmamı istemiyor. Ankara'da aynı evim oradaydı. Orada çalışırken de sürekli iş yerlerini basardı, tehdit ederdi. Sürekli tehditler yağdırıyor bana. Sürekli. Yani barışmak istiyor ama mümkün değil. Asla öyle bir şey olmayacak. Ben bugün buradaysam kızım için geldim. Ama gerçekten ölümden döndüm.
Evet.
Doktorlarım eğer o bıçak dik girseydi, yani şu anda ya- yaşamıyordum. Ama yan girdiği için bir şans eseri kurtuldum.
Çok geçmiş olsun.
Hepinize çok teşekkür ederim.